Yani LeBron James'in o her maç oynama isteği, her maçta belli bir seviyenin altına inmemesi hep böyle belli bir seviyede devam ediyor. Bazen de zaten canavar gibi bir oyuncu zaten.
Yani Los Angeles Lakers'ın geçen sene aldığı şampiyonluğun üzerine bu sene kadrosu daha iyi. Yani bu gerçeği herkesin görmesi gerekiyor açıkçası.
Nesine TV'ye hoş geldiniz. NBA özel programı ile karşınızdayız. Yiğit Giray ile birlikte Batı Konferansı'nı konuşacağız. Yiğit, hoş geldin. Hemen şimdi sana şöyle bir soru sorarak başlayacağım yine. Batı Konferansı'nda şampiyonluk adayını bir sorayım. Şampiyonluk adayı derken hangi takım senin için ön planda olacak? Mesela Doğu Konferansı için benim Brooklyn Nets ön planda olmasını beklediğim takım. Batı Konferansı'nda hangi takım senin için ön planda?
Los Angeles Lakers, Denver.
Yine mi? Ha, yine mi derken bir Denver'ı kattın araya. Yine mi Los Angeles Lakers diyecektim.
Ama hani beni bilen bilir.
Maalesef.
Ben 3 senedir hep Denver'ı katarım araya.
Peki.
Sonradan Denver yorum yapmıyorum.
Peki. Şimdi Batı Konferansı'nda yine Los Angeles Lakers hakimiyetini sürdürebilir. 2 sezonluk bir anlaşma daha yapıldı LeBron James'e. Yani 36 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz ama hani ne kadar etki ettiği NBA'ye son olarak işte geçtiğimiz aylarda yine belli oldu. Takımını şampiyon yapmayı başardı ve yani LeBron James'in o her maç oynama isteği, her maçta belli bir seviyenin altına inmemesi hep böyle belli bir seviyede devam ediyor. Bazen de zaten canavar gibi bir oyuncu zaten. Çok fark ediyor onun performansı gittiği takımlar adına ve Lakers'ı şampiyon yaptı. Tabii ki Anthony Davis faktörü var. Ayrı konu. Şimdi şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Batı Konferansı'nda senin bu transferlerde en dikkat çekici transfer hangisiydi Batı Konferansı'nda? Yani dengeleri bozar dediğin bir transfer var mı?
Dengeleri bozar dediğim transfer yaşı ilerlemiş olmasına rağmen Marc Gasol bunlardan bir tanesi. Dengeleri yani Los Angeles Lakers'ın geçen sene aldığı şampiyonluğun üzerine bu sene kadrosu daha iyi. Yani bu gerçeği herkesin görmesi gerekiyor açıkçası. Denge bozacak. Şöyle bakıyorum. Golden State yani Yok, Golden State katmayacağım Golden State'e. Wiseman'dan bahsedecektim de Golden State katmayacağım. Onu biraz izlememiz gerekiyor. New Orleans çok değişik bir takım haline geldi. Yani hem Steven Adams takviyesi hem Eric Bledsoe takviyesi. New Orleans'ı zaten atletik bir takım. Aynı zamanda Steven Adams'ı sertlik de katmış oldular takımın içerisine. Bledsoe ekstra bir delicilik katmış oldu takıma. Bence Batı Konferansı'nda sıralamayı belirleyecek takımlardan bir tanesi olacak New Orleans. Bir de Campazzo'yu çok merak ediyorum ben. Yani Denver'la neler yapacak?
Denver Nuggets'ta değil mi? Evet. Peki şimdi şöyle bir takımlara bakalım. Kısa kısa bakalım hemen. Denver Nuggets'la başlayalım. Senin için Denver Nuggets'la başlamak istiyorum. Facundo Campazzo Real Madrid'den Denver'a geldi. Ön sezon maçlarında da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onu gördüm. Toplu oynuyor, zorluyor, topu kaybeder gibi oluyor ama potaya gidip bitirebiliyor. Enteresan bir oyuncu zaten. Peki Campazzo biraz Denver'ın oyun tarzını değiştirebilir mi?
Ya burada aslına bakarsan Denver'ın kısaları genelde kendi sayısını üretebilen, kendi pozisyonunu üretebilen şutu olan kısalar. Campazzo gibi oyun görüşü biraz daha geniş. Aslında şunu yapmak istiyorlar. Yani Jokic'in oyun kurucu versiyonunu arıyorlar biraz da. Yani Jokic bu bir uzun olarak baktığında ligin hakikaten şu anda en iyi pas atabilen, en iyi, en geniş saha görüşü olan uzunu. Onun biraz olsun kısa versiyonunda, yani guard pozisyonunda oyunu okuyabilen, herkesi bulabilen bir oyuncu arıyorlardı. Böyle bir eksiklikleri vardı bence. Ki bu konuda Campazzo onlara yeterli olabilir. Biraz daha alışması gerekiyor. Fiziki olarak da biraz daha alışması gerekiyor. Rubio'dan biraz tüyo alması lazım. Sen bu fizikle nasıl kaldın arkadaş NBA içerisinde diye.
Peki Houston Rockets'a geçmek istiyorum. Houston Rockets beklediği ya da aradığı başarılar elde edemedi son sezonlarda. Güçlü takımlarından bir tanesiydi NBA'in.
Evet.
Benim bu sezonda pek bir beklentim olmayacak. Yani bunu James Harden'dan bağımsız söylüyorum bu arada. Dikkat edersen James Harden'ı konuşmuyorum bile Houston Rockets adına.
Yani James Harden'ın akıbeti ne olacak Houston'da? Houston ilk hazırlık maçına çıkarken James Harden bardan çıkıyordu. Yani bütün ipleri koparmış gibi gözüküyor açıkçası. Yani Westbrook gitti, John Wall geldi. Bu hamle de tatmin etmemiş gibi gözüküyor enteresan bir şekilde. Sanki bu hamleden haberi hiç yokmuş gibi. Sanki James Harden'ın onayı alınmıyormuş gibi bu tarz hamleler yapılırken. Hani bu hamleden de hiç Bir memnuniyet göstergesi yok. DeMarcus Cousins çok enteresan hamlelerden bir tanesi. Yani eğer sonunda bir sağlıklı sezon geçirebilir.
Benim için en dikkat çekici hamle o. Benim için çok dikkat çekici bir hamle.
Ya şimdi hani Westbrook karakter olarak artı ayrı bir problemdi. John Wall da çok problemsiz bir adam sayılmaz. James Harden ayrı bir sıkıntı. Bir de DeMarcus Cousins'ı ekleyince üstüne apayrı bir hikaye çıkıyor ortaya. Yani Westbrook kalsaydı daha daha da enteresan olacaktı bence.
Tamam. Tamam, biz sezon içinde bayağı bir konuşacağız bu takımı. Direkt Dallas Mavericks'e geçmek istiyorum. Dallas Mavericks benim beklentimin üzerine çıktı. Tabii ki burada Luka Doncic faktörü var. Çok iyi oynadı Luka Doncic. Bir sürü kıyaslamalar yapıldı. Bu sezon Dallas Mavericks'ten beklenti nedir?
Evet. Kadroda çok ciddi revizyonlar yok Orkun. Yani Dallas geçen sezon zaten bazı şeylerin sinyallerini vermeye başladı. Her şeyden önce çok sempati duyulan bir takım. Zaten hep öyleydi Nowitzki'den dolayı. Şimdi de yeni nesil, yeni jenerasyon oyuncularıyla birlikte o sempatiyi korumaya devam ediyorlar. Sokakta NBA takip eden birine sorsan Dallas kaçıncı bitir sezon diye ilk üçe girer der. Yani öyle bir sempatiye sahip bir takım. Ama işin savunma yönünde çok fazla bir şeyleri geçen sene de çözebildikleri düşüncesinde değilim. Ama öyle etkili hücuma sahipler ki hakikaten bu sene fazlasıyla can yakacaklarını düşünüyorum. Playoff'ta iyi bir yer edineceklerdir her şeyden önce. Hani hamle olarak baktığın zaman seni çok fazla tatmin eden bir şey de göremiyorsun. Bir herhalde Philadelphia'dan bir Josh Richardson görürsün ama o da 3 alternatifli pozisyonun Philadelphia'da 3. adamıydı. O yüzden Dallas'a ne kadar katkı sağlar? Soru işareti.
Eski Golden State Warriors'ı görür müyüz? Herkesin özlediği o başarılı Golden State Warriors'ı görür müyüz bu sezon? Sakatlıklar çok ciddi sıkıntı yarattı o takımda.
Daha sezon başlamadan daha sakatlıklar çıktı be. Yani istediğimiz görüntü maalesef olmamış oldu. En azından Stephen Curry hala sağlıklı. O açıdan bakabiliriz. Golden State için işte merak ettiğim konu Wiseman konusu. Yani zaten uzun rotasyonu çok fazla olan bir takım değil. Böyle bir çaylağa sahipler. Çok da değerli bir sıradan seçtiler onu. Umarım ki iyi çıksın en azından Golden State'in o açığını biraz olsun topar. Bir de Golden State öyle bir takım ki çok hızlı bir şekilde parlayabilirsin. Yani bu da bir avantaj bence. Yani McGee'nin kariyeri 8 yıl uzadı Golden State sayesinde bence. Ki McGee'nin oyunu da çok gelişti Golden State sayesinde.
Yani Golden State'i ben tepelerde görmüyorum. Fiziksel olarak çok yıpranacaklardır. Çünkü çok fizikli takımlar olmaya başladı artık ligde. Ama en azından Stephen Curry'nin geri dönüşü bayağı bir renk katacaktır Batı'ya. Ben herhangi bir şey konusunda ne Batı finali ne şampiyonluk konusunda iddialı olduklarını düşünmüyorum hiç.
Peki güçlü takımlardan bir tanesine geleceğim ki geçen sezon beni hayal kırıklığına uğratan bir takım Los Angeles Clippers ki yani Harrell'ın bu takımdan gitmesi bayağı bir etkileneceklerini düşünüyorum. Harrell'ın takımdan gitmesiyle. Hani herkes Paul George der, işte Kawhi Leonard falan der ama Harrell benim için çok önemli bir oyuncuydu. Clippers'dan sanıyorum senin de bu sezon öyle çok büyük bir beklentin yok.
Kesin. Valla takım içerisindeki o arkadaşlığı kurmaları gerekiyor önce herhalde Orkun. Yani o arkadaşlığı kurabilmek için Ibaka'yı getirdiler herhalde. Yani Ibaka'yla Kawhi Leonard'ın bir boğa hatırası vardı biliyorsun, hatırlarsın belki takip ettiysen. Devamını getirmeyeyim burada ama çok seviyor Ibaka'yı. <laughs> Kawhi Leonard demek ki. Buraya da aldılar. Bu takım içerisindeki dostluk kimyasını önce bir oturtmaları lazım Paul George'la beraber. Bunu oturttuktan sonra tekrar tehlikeli olabilirler tabii ki. Çünkü çok önemli isimlere sahipler. Ama hazırlık maçlarında Los Angeles Lakers'la iki kere üst üste karşılaştılar. İkisinde de tarumar oldular ki bu Lakers'ta Davis yok, LeBron yok. Belki biraz da işte bu iki isim olmadığı için iştahsızlık da yaratmış olabilir bu karşılaşmalar Clippers üzerinde. Ama Montrezl Harrell gerçekten çok değerli, çok savaşan bir isimdi. Şimdi onun yerine gelen yaşını almış bir Ibaka'yla, yaşını almış bir Nicolas Batum'la neler yapmayı hedefliyorlar bilemiyorum.
İki takımı birlikte soracağım sana. İki önemli takım. Utah Jazz, San Antonio Spurs. Utah Jazz bir şeyler yapmaya çalıştı ama Denver Nuggets çok farklı oynadı playoff'larda. San Antonio Spurs eski o gücünden uzakta. Çok değerli bir koç. Ama San Antonio Spurs'dan sanıyorum çok bir beklenti yok. Kısaca senden bu iki takım hakkında da bir yorum rica edeyim.
İki takım da oldukları hallerden memnunlar. Çünkü takas dönemini çok sakin geçirdiler. İki takımda da çok ciddi hamleler yok. San Antonio'da hiçbir şey yok neredeyse. Yani bu sezonu muhtemelen bu şekilde geçirmeyi planladılar. Ben Utah'ın bir seviye yukarı çıkabileceğini düşünmüyorum. Gelebilecekleri maksimum noktaya geldiler çünkü geçen sene. San Antonio'da geçen senenin bence bir tekrarını yaşayacak. Yani Batı Konferansı'nda gençleşen, dinamikleşen çok fazla, çok fazla takım var.
Bana öyle geliyor.
San Antonio için playoff dönemi uzun bir süre bitti galiba. Yani hani sadece geçen sene falan değil, o seri bitti. Çok uzun bir süre bu playoff dönemi kapandı galiba San Antonio için.
Takım ismi söylemeyeceğim. Direkt oyunculardan gideceğim.
Phoenix.
Hayır. Sonra geleceğim Phoenix'e. Damian Lillard, CJ McCollum, Carmelo Anthony. Portland Trail Blazers'dan ne bekliyorsun?
Benzer senaryo bekliyorum.
Biraz hızlanalım.
Yani son maçlarda bir playoff yarışının içerisinde olacak.
Biraz hızlanalım.
8. 7. yarışının içerisinde maksimum olabilecek bir takım olarak görüyorum. Onu da hücumuna verdiğim için. Yoksa bu savunmayla falan Portland işi oldukça çok zor. Hassan Whiteside de gitti. Zaten bir şey yapmıyordu. Hani savunmacı olarak Robert Covington belki ek bir isim olarak söylenebilir takıma dahil oldu diye ama yok. Yani Batı Konferansı'nda Portland'da olmaz.
Phoenix Suns diyordun.
Vallahi Chris Paul'u çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Neler yapabilir.
Herkes.
Göreceğim.
Herkes merak ediyor.
Çok iştahlı gözüküyor. Beni heveslendiren o. Yani biliyorsun ben Phoenix takımına her zaman sempati duymuşumdur ama iştahlı gözüküyor. Jae Crowder önemli bir tecrübe olarak hamle. Phoenix'in geçen sene playoff'larda Bubble'da yaptığı işler çok büyük bir heves ve tat bıraktı damaklarda. O yüzden yani Batı Konferansı'nın şu gücüne baktığın zaman tabii ki insanı korkutuyor ama Phoenix de en azından yine sonuna kadar yarışın içerisinde duracaktır. Hatta artı olarak bir şey söylemem gerekirse Phoenix Portland'dan iyi takım abi. Yani kimse kusura bakmasın ama.
Bilemedim onu. Peki. Oklahoma City Thunder'a geçelim.
<laughs>
Oklahoma City Thunder'a geçelim.
Ya bir tek Lillard'la kıyaslama. Yani hani Phoenix'te Portland'dan daha iyi oyuncular var demedim. Phoenix Portland'dan daha iyi takım dedim.
Oklahoma City Thunder.
Oklahoma yani çok karışık bir dönemden geçiyor. Yani 15 oyuncu geldi, 12 oyuncu gitti filan.
Çok çok.
Oklahoma tam bir geçiş döneminde şu anda. Onlar için söyleyebileceğimiz bu açıdan çok fazla bir şey yok. Sıkıntılı bir döneme giriyorlar. Emekliliğine oynayacak bazı isimler takıma takaslarla vesairelerle falan getirilmiş durumda. O yüzden Oklahoma'dan bir beklentim yok benim bu sene.
Herhalde iki beklentin olmayan takım. Onları da son olarak sana soracağım. Sacramento Kings ve Minnesota Timberwolves. Herhalde iki takımdan da çok böyle ciddi bir başarı beklentin yok. Var mı?
Ya bir şey diyeceğim ama Minnesota zahmet olmazsa bir şeyler yapsın artık. Yani bu sefer de şeyi Anthony Edwards'ı seçtiler. Adamlar hani geçmiş olarak bakarsan Towns'a sahip, Wiggins'e sahip, Edwards'ı aldı. Ya zahmet olmazsa bir şeyler yapın artık ya. 2 gram savunma yapmayı öğrenebilseniz takım olarak yapamıyorsunuz.
Çok bir çok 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 bir beklentim yok.
Yok.
Hani yapamıyorsanız da o zaman
Yani saydığın iki oyuncuyla, yani Karl Anthony Towns çok iyi, evet.
evet.
Wiggins de iyi ama o iki oyuncuyla bir sezon çok zor geçer.
Abi bir kısaları daha var işte. Anthony Edwards bakalım adam gümbür gümbür adamı aldılar. Minnesota'nın çok başarılı olduğunu düşünmüyorum bu seçimler konusunda ama yani Anthony Edwards hakikaten parlayan isimdi. O yüzden yani savunamıyorsan da çok daha dominant bir hücum hattı şeyi kurması gerektiğini düşünüyorum ben Minnesota'nın. Takım o Ricky Rubio şeyi de var ekstra olarak artısı da var takımın. Yani takımı oynatacak adamlar var.
Artı. Artı.
Kendi skorunu üretebilecek bir tane çaylağa sahipler.
Ricky Rubio artı.
Oyunu oynatmak açısından artı. Yani kendi skorunu üretebilecek bir çaylağa artık sahipler.
Artı. Peki.
Sen takıksın bazı şeylere de abi Ricky Rubio artı yapma gözünü seveyim.
Peki.
Artı adam yani.
Peki. Peki.
Net artı.
Saygı duyuyorum görüşüne. Peki. Şöyle kısaca bir tekrar önemli değişikliklere bakalım Batı Konferansı'nda. Facundo Campazzo'yu konuştuk. Arjantinli guard Real Madrid'den Denver Nuggets'a geldi. Kent Bazemore ve Kelly Oubre. Bu arada Kelly Oubre benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Golden State Warriors'a geldi. Biraz böyle karşı takımın oyununu bozan oyunculardan. Benim beğendiğim bir oyuncu.
Evet.
DeMarcus Cousins, John Wall, Houston Rockets bence burada en dikkat çekici değişiklikler bunlar Batı Konferansı'nda. Hem DeMarcus Cousins hem John Wall. Nicolas Batum, Serge Ibaka Los Angeles Clippers'a gitti. İki tecrübeli oyuncu Los Angeles Clippers'da forma giyecekler. Marc Gasol, Montrezl Harrell, Dennis Schroeder, Los Angeles Lakers. Bir şampiyonluk daha gelir mi?
Aa bak Schroeder'ı unuttuk.
Çok önemli hamleler. Efendim?
Schroeder'ı unuttuk hakikaten.
Evet, çok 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 önemli hamleler. Bu üç hamle de çok önemli. Minnesota Timberwolves, Ricky Rubio. Çok artılı bir oyuncu bence Ricky Rubio. Devam ettiğimizde
Aa, orada pardon lafını biliyorum. Orada Anthony Edwards unutulmuş. Yani Anthony Edwards'tan bahsettik ya, Anthony Edwards'ı Ricky Rubio'nun önünde <laughs> koymamız gerekiyor aslına bakarsın.
peki iki önemli transfer. Steven Adams ve Eric Bledsoe New Orleans Pelicans'da. Chris Paul, Jae Crowder, Phoenix Suns yine çok önemli iki transfer. Robert Covington, Portland Trail Blazers. Ve bakıyorum zaten Anthony Edwards, Minnesota Timberwolves demiştik. James Wiseman, Golden State Warriors. Derrick Favors, Utah Jazz ve Hassan Whiteside, Sacramento Kings, Miami Heat'ten sonra güzel bir sezon geçirmeyi tekrar umduğumu söyleyeyim. Yiğit Giray, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Hem güzel bir sezon bir de bol sürprizli bir sezon olacak Orkun. Yani bu seyirci olayı EuroLeague'de bunun sinyalini verdi.
Doğru söylüyorsun. Katılıyorum sana. Bakalım ne kadar daha bu şekilde devam edeceğiz. Onu da merak ediyoruz. Batı Konferansı'nı konuştuk. NBA özel programında. NBA başlıyor. Biz de yayınlarımızda NBA konuşmaya devam edeceğiz. Herkese güzel bir sezon diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.